Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9 left.
Right at 060 degrees, 79 Alpha, American 712.
Tekrardan herkese Uçuşum Var kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün beni göremediğinizi biliyorum ancak beni görmenize gerek yok. Çünkü bugün sizinle bir eğitim uçuşu gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla benlik bir işiniz yok. Sadece ekrana odaklanıyoruz. Şimdi yine Microsoft Flight Simulator 2020'deyiz. Hep birlikte burada ben VFR eğitim paketini aldım. Ne kadar etkili olduğunu görmek için şu anda ana menüdeyiz gördüğünüz gibi. VFR eğitim paketine başlayalım birlikte. Bu aldığımız paketi şurada Marketplace'ten alıyoruz ve 65 lira değerinde. Full kataloğa VFR yazarsanız karşınıza çıkar. Şimdi buradan bu aldığımız paket Activities alanına geliyor. Daha sonra Bush Trip seçiyoruz. Bush Trip seçince karşımıza bu dersler geldi. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Şimdi en baştan başlayacağız ve dersler etkili olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki kontrolleri uygun şekilde gerçekleştirirseniz gerçekten faydalı olacaktır. Şimdi başlayalım. Şimdi burada Liverpool'da uçuyoruz. Yaklaşık 5 dakika sürecek bir uçuş olacakmış. Hemen fly diyelim.
Welcome to FS Academy VFR. You're going to learn how to fly visually in an authentic way to greatly expand your skills and VFR realism. VFR is Visual Flight Rules, where your primary method of navigation is all about looking out of the windscreen and finding your way. Each lesson has a dedicated section in the manual that dives deeper into the theory to complete your VFR experience, along with maps and charts to reference in flight. We begin here at Liverpool Airport in the Cessna 152 to start you off with basic handling skills and a departure with ATC. We're going to take off from runway 27 and follow the local procedure of following the Mersey River to Seaforth, where we leave the Liverpool control zone. For a normal takeoff, we want to use flaps, which make the wing more effective and reduces our takeoff distance. Please set the flaps to 10 and we'll get started. Airport weather is transmitted by the ATIS, the Automated Terminal Information Service. Weather changes as the day goes on, so each weather report is given an identifying letter, which moves along the alphabet every time a new report is transmitted. Let's listen to the ATIS whilst we wait for the engine to warm up.
Liverpool Information Juliet, time 0950 Zulu, runway in use 27, surface wind 260, 4 knots, visibility 10 km or more, clouds scattered 3,000 feet, cloud type unknown, temperature plus 15, dew point plus 4, QNH 1013. Ground movement control is closed, acknowledge receipt of information Juliet on first contact.
We now have weather information Juliet, so we can call air traffic control and request our departure instructions. Liverpool Tower, Golf Foxtrot Sierra Alpha Charlie, Cessna 152 at Kilo with information Juliet, request clearance and taxi.
Golf Alpha Charlie Liverpool Tower, after departure leave the zone at Seaforth, not above altitude 1,500 feet VFR, squawk 5050.
Leave via Seaforth, not above 1,500 feet VFR, 5050 Golf Alpha Charlie.
Golf Alpha Charlie correct, taxi to hold short runway 27 at Golf, QNH 1013.
Okay, so we've contacted the tower control zone to the north at our 500 feet the whole way there, give a margin. Release the brake to the holding point Golf.
Şimdi arkadaşlar gerekli runway'e kadar hold short iznimizi aldık, takip edebildiyseniz. O sırada da biraz uçağımızı incelemeniz için ben yaklaştırdım. Uçağımız Cessna 152. Şurada Airspeed Indicator'ımız, Altitude Indicator'ımız. Burada bir saatimiz var. Altitude Indicator'ımız, bize lazım olacakları sayıyorum. Heading'imiz, Vertical Speed'imiz ve burada da Turn Coordinator'ımız mevcut. Şurada da RPM'i görüyoruz. Bu uçağa ben yabancıyım. Daha önce yani bu uçağın referans speedleri farklı açıkçası. Uçma prensibi elbette aynı. Ancak bakalım gereken manevraları yapabilecek miyiz? Şimdi bizden runway 27'a gitmemizi ve hold short yapmamızı istedi. Şurada parking brake var. Parking brake'i bırakıyorum. Şimdi şurada çok garip bir yerden başladık. Şu uçağa çarpmadan dönmemiz lazım. Şimdi burada dönmek için coordinate, pardon, hem frenle hem de rudder'la döneceğim ki keskin bir dönüş gerçekleşsin. Şöyle yapalım. Hemen biraz throttle'a yol veriyorum. Fren ve rudder'a aynı anda basıyorum. Biraz freni kaldırdım. Evet, sanırım döndük.
Şimdi throttle'ı biraz bırakıyorum.
Leave the apron by taking the taxiway on your left, then make a left turn onto Alpha, the main parallel taxiway, before taking the first right to hold short of the runway.
Şuradaki taxiway'den ilerlememizi istiyor. Şurada yine bir keskin bir dönüş yapalım. Şimdi taksi yollarına ikisinde A olduğunu görüyorsunuz. Sağ sol taxiway A olarak görünüyor. Ancak bizde zaten soldan gitmemizi istedi. Instruction'ları takip ettiyseniz. Biraz yavaşlayalım. Taxiway'de acele etmiyoruz kesinlikle. Yani taxiway'i meşgul edeceğiz, öyle yapacağız, böyle yapacağız gibi bir şey söz konusu değil. Zaten taksi clearance'ımız var. O şekilde hareket ediyoruz. Onun dışında takside hızımız maksimum 20.
Take this right and hold at Golf.
Yani en azından kendi havalimanım için konuşuyorum. Şimdi right'a dönmemizi istiyor. Buradan right'a döneceğim. Şurada gördüğünüz gibi runway'e girmeden önce hold short yapacağız.
Good, now come to a stop before the holding line and we'll tell ATC we're ready to go. We say ready for departure as we only use the word takeoff as part of an actual takeoff clearance to avoid misunderstandings. Golf Alpha Charlie ready for departure.
Golf Alpha Charlie cleared line up and take off runway 27, wind 260 at 4.
Cleared line up and take off runway 27 Golf Alpha Charlie. We're cleared for takeoff. Pull onto the runway, line up on the centre line and we'll depart.
Evet, line up olacağız ve take off clearance'ımızı aldık. Runway 27. Bakın arkadaşlar, burada runway 27'ın solda olduğunu görüyoruz. Burası da 09 sağ tarafta. Aynı şekilde yerdeki işaretlerden de görebiliyoruz. Buna göre hareket ediyoruz. Buradan şöyle ilerleyelim. Şöyle uçağın RPM'in nasıl çalıştığı hakkında çok bilgim olmadığı için biraz dengesiz RPM veriyor olabilirim. Hop, burada sert bir dönüş yapalım. Backtrack yapıyoruz. En sona kadar center line'dan gidiyorum. Şimdi burada yavaşlayalım, yavaşlayalım. Uçağımızı kaydırmak istemeyiz. Line up yapacağız. Ve sert bir şekilde döneceğiz.
Keep the nose straight down the centre line and apply full power.
Evet, ready, ready. Take off power set.
Use some right rudder to counteract the engine torque to keep straight on the centre line.
Right rudder uyguluyorum. RPM check, engine parameters green. Gördüğünüz gibi bizi sola çekiyor. Ben de right rudder'la tutmaya çalışıyorum.
Smoothly pull back and raise the nose, engine cowling on the horizon.
40'yı geçtik. Evet. Take off yapıyorum.
Good, now hold the climb attitude and keep climbing straight ahead.
Climb. Şuradan Altitude Indicator'dan tırmandığımızı görebiliyoruz. Şimdi ilk defa burada açtığım için haritayı yüklüyor arkadaşlar sürekli.
Now we're safely climbing away, we don't need our flaps anymore. Please retract the flaps and we'll climb more efficiently.
Dolayısıyla arada kaçmalar oluyor. Şimdi flapleri toplamamı istedi benden.
See how the nose drops as we lose lift?
Flaps up yaptım.
Add some back pressure on the controls to hold the climb attitude, accelerate to 80 knots and we'll get the lift back. Great, keep full power and adjust the attitude to control your speed. Aim for 80 knots. If you get slow, lower the nose slightly. If you get fast, raise the nose slightly.
Evet, 80 knot'ta tırmanmamızı istiyor. Tırmanmaya devam ediyoruz. Flapleri kaldırdık.
Now turn right to follow the Mersey River northbound.
Yani diyor ki evet, right'a dönüp river'ı takip etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da 80 knot hızla tırmanmaya devam edeceğiz. Burada arkadaşlar hızımız düştüğünde burnu
Continue flying up the Mersey, climbing to 1,400 feet. Try to memorize this climbing attitude. Level off 1,400 feet, keeping full power to accelerate to 100 knots.
şimdi 1400 knot'ta level up olacağız. 100 knot'a hızlanacağız.
As our increased airspeed gives more lift, feel how you need to push forwards to remain level. To relieve this input, trim nose down until you don't need to apply any control force to stay straight and level. Now you can power back a little to hold 100 knots. Maintain 1,400 feet up the Mersey, staying over the water.
Evet, nehri takip ederek 100 knot'ta 1400 feet'te ilerlememizi istiyor. Şu anda yaklaşık 95 knot gibiyiz. Çok abrupt hareketler yapmıyoruz arkadaşlar burada. Yani keskin hareketler yapmıyoruz.
Biraz hızlanalım. Hızlanmak için burnu aşağıya verebiliriz. Şu an evet, biraz throttle'a yol verdim. Zaten 1400'e ayarlayalım bunu. Şimdi Cessna 152'nin Cruise RPM'i kaç olduğunu bilmediğim için ayarlayamıyorum burada. Dolayısıyla hep kaçıyor. Evet, River'ı takip ediyorum. 100 knot'ta 1400 feet ile ilerliyoruz. Bakın biraz aşağıya gelmeye başladı. Burnu kaldırıyorum yükselmek için. O sırada hızımız düşecek. Hızımızı her zaman kolluyoruz burnu kaldırırken ya da indirirken. River'ı takip ediyorum bu arada. 100 knot, 1400 feet. Yani yalnız ilginç biraz çünkü neredeyse full power'da ilerliyorum cruise yaparken. Normalde Cessna 172'de bu şekilde yapmıyoruz. 100 knot, 1400 feet. Hemen hemen 1400 feet. O kadar fark çok önemli değil. Evet, şu an uçağımızın trimi çok güzel. Hiçbir şekilde rigid uygulamıyorum.
Golf Alpha Charlie, contact Liverpool Radar 119.85.
Sadece
11985 Golf Alpha Charlie. We're being handed over to Liverpool Approach Control now, who we'll be in contact with until we leave controlled airspace at Seaforth. Liverpool Radar Golf Foxtrot Sierra Alpha Charlie, Liver Buildings, 1,400 feet to Seaforth VFR.
Golf Alpha Charlie, Roger, report Seaforth.
Wilco Golf Alpha Charlie. Seaforth is the exit point for VFR traffic departing Liverpool to the north. It's found on the east shoreline, just beyond where the western shoreline ends. Keep heading north for now up the Mersey.
şu anda keep heading north diyor. North'a doğru dönebiliriz. Evet, çok ufak açıyla dönüş yapıyorum. Bu sırada altitude ve speedimiz stable.
Biraz daha dönüşümüze devam edelim. Evet, North'a kadar döndük. Tekrar level and straight olalım. Bakın dönerken kaybettiğimiz altitude'u yavaş yavaş burada kazanıyoruz. Ancak çok kaybedersek tabii ki bunu dönerken koordine etmemiz lazım.
Golf Alpha Charlie, Seaforth outbound. Request basic service.
Golf Alpha Charlie Roger, basic service.
Basic service, Golf Alpha Charlie. Now we've reached the edge of the Liverpool control zone at 1400 feet, we're entering uncontrolled airspace. There is airspace above us, which begins at 3,500 feet upwards, so anything below that is uncontrolled. It's completely up to us to navigate and avoid other traffic. UK ATC can provide either a basic service or a traffic service to VFR flights in uncontrolled airspace. We've been given a basic service from ATC, which means they can pass us important information such as airfield closures or severe weather, clearances or traffic information. Depending on their workload, they may be able to provide a traffic service. Will also give information about any known nearby traffic to help you, but will not provide avoidance. And as you did before, apply full power, set the climb attitude and climb to 3,000 feet.
Evet, North'a uçarken biraz sapmışız. Tabi yazılardan dolayı göremedik. Full power uygulayıp 3000'e tırmanacağız. Tırmanma hızımız 80'di biliyorsunuz. Burnu kaldırıyorum. North'a dönerken aynı zamanda bakın hızım düştü. Burnu kaldırınca. Evet, North'a geldim. Sadece tırmanmaya devam edeceğim.
The speed will come back towards around 80 knots, so with the lower speed we lose lift and the nose will want to drop.
Altitude'umun arttığını görüyorsunuz.
Apply nose up trim to neutralize the control pressure, holding the climb attitude all the time.
Evet, uçağı tekrar trimledim. Şu anda 80 knot'ta North'a doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Kontrolleri tamamen bıraktım. Yani uçağı bu şekilde trimlediğimizde sadece aileronlardan sağa ve sola dönmemiz gerekiyor. Evet, tırmanmaya devam ediyoruz 80 knot'la. Ya bu trimleme işi burada çok kolay oluyor da uçakta bu kadar kolay olmuyor arkadaşlar. Yani burada hız çok kolay tutuyor. Ancak uçakta maalesef keşke bu kadar kolay olsa. Evet, tırmanmaya devam ediyoruz. 80 knot'la aynı burun açısıyla North'u koruyarak. Birazdan 3000'e varacağız. Level and stride yapacağız.
Start leveling off and maintain 3,000 feet. Accelerate again to 100 knots.
Evet, burnu indiriyorum Horizon'a. Pitch, power and trim. Pitch'i yaptık. Hızlanmamız gerekiyor 100 knot'a kadar.
Again, as we accelerate, trim nose down to cancel out the control pressure.
100 knot'a geldik. Biraz power'ı geriye çekiyorum. Nose down trim yapıyorum çünkü nose down uyguluyordum. Şimdi uçağı tekrar trimlemeye çalışalım. Hızımız düştü. Tabii. Yani cruise RPM'i bilmediğim için bu uçağın net ayarlayamıyorum.
As we're now higher up, the air is thinner, so to preserve the optimal fuel-to-air ratio of the engine, we'll reduce the fuel mixture slightly. Use the red mixture control next to the throttle and pull it back only about a centimetre or so and see how the engine revs rise as the engine is running more efficiently.
Şimdi burada biraz alçaldık. 100 knot'ta devam ediyoruz. Bizden mixture lean yapmamızı istiyor. Mixture şu arkadaşlar. Bununla oynarken dikkat etmemiz lazım. Çok az geriye çekiyoruz. Cruise'da. Şimdi hemen geriye dönelim.
Let's try a few turns. We only want to bank to about 20 degrees for a gentle turn, which is the second white mark around the top of the attitude indicator. Start a right turn towards east, heading 090.
Şimdi 09'a 20 derece bank ve dönmemizi istiyor. Attitude Indicator'ın nasıl hareket ettiğine dikkat edin. Bu sırada sağ rudder basıyorum. Coordinated turn. Şuradaki topu ortada tutuyorum. Altitude'umu koruyorum. Aynı şekilde hızıma da dikkat ediyorum. 20 dereceyi biraz geçtik.
Stop your turn on 090 and set the straight and level attitude again.
90'a yaklaştık. Çok hızlı döndük. Evet, 090. Turning completed. Altitude ve speed stable. Evet, yeni bir şey vermesi lazım bize. Ne yapacağımıza dair. Çünkü bunu bitirdik.
When turning, use gentle rudder inputs to keep the black ball on the turn coordinator centered for comfortable and efficient turning. Make a coordinated right turn to west, heading 270, keeping the ball centered.
270'e 180 derecelik bir dönüş gerçekleştireceğiz. Aynı şekilde ball'u da ortada tutmamız gerekiyor. Bakın alçalmaya başladık. Hızımız arttı.
As we turn, the lift from our wings isn't pointing straight upwards anymore, so to stay at our altitude, we need to increase the angle of attack slightly to get some extra lift.
Hemen ne yapıyorum? Burnu kaldırıyorum.
You can feel this as the need to hold back pressure on the elevator. Roll out on heading west and set us back to straight and level.
Evet, West'e dönüşümüzü tamamladık. Attitude'umuz stable yapalım. Evet, attitude stable, speed stable. Güzel bir dönüş oldu.
Next, we'll try a speed change to see how it influences our straight and level sight picture. Bring the power right back to idle and decelerate to 60 knots.
Power idle alıp 60 knot'a decelerate ediyoruz. 60 knot'a decelerate etmek için burnu kaldırmam gerekiyor.
As we lose lift, trim nose up to keep the control pressures neutralized. You'll need to raise the nose slightly to increase our angle of attack to make up for the lost airspeed. Set power for 60 knots and retrim for level flight.
Evet, 60 knot'ta tekrar power ver diyor. Ve 3000 için tekrar trimlememizi istiyor. Evet, hızımız 60 knot. Ancak altitude'umuz çok hızlı düşüyor. Onu kurtaralım.
See that our new straight and level attitude has a higher nose. This is our slow flight attitude.
Evet, burada slow flight attitude'umuzu görmüş oluyoruz. Yani slow flight'ta uçağımız hangi konumda uçacağını. 60 knot'ta yaklaşık 3000 feet'te bu şekilde ilerliyoruz. West'te 1-2 derecelik kaçmamız olmuş. Düzeltelim.
Now make a turn either to the left or the right, back to heading 090, keeping the ball centered.
Evet, left'te tam 180 derece dönüş yapacağız. Ball'u center tutarak. Hızı ve altitude'ü bu sırada korumaya çalışacağız. Evet, ball'un center olduğunu görüyorsunuz. Hızımız 60, altitude'umuz sabit. 090 yaklaştık. Evet. Biraz erken döndük. Çünkü o sırada hızım düşüyordu. Bakın, bir şey kaçırdığınızda hepsi aynı anda kaçabiliyor. Tek bir yere dikkatinizi odaklamayacaksınız. Hepsini aynı anda görmemiz gerekiyor.
Evet, 090, 60 knot, altitude stable.
Now accelerate us back to 100 knots, keeping straight and level throughout.
Altitude stable.
Use some right rudder to counter the engine forces.
Şimdi 100 knot'a hızlanmamızı çalış istiyor. Full power verdim. Burun kalkacak. O yüzden onu aşağıya basmam lazım. Aynı şekilde east'i koruyorum. Ve full power verdiğimde bizi sola çektiğinden dolayı right rudder basıyorum. Alçalmayacağız. East'i koruyoruz. Evet. Altitude'umuz güzel. Speed'imiz artıyor. Attitude'umuz güzel. Bol ortada. East'ten sadece 1-2 derecelik sapmalık durumumuz var. 100 knot'a geldik. Throttle'ı tekrar çekiyorum. Ve trimlemeye çalışıyorum uçağımı.
Fantastic! That concludes your first VFR lesson. Keep flying if you wish, or press escape to exit.
Evet, bu dersi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir not aldık. 100 knot, 3000 feet ve east'e doğru gidiyoruz. Bizden istenilenleri yaptık. Hemen hemen uçuşlardaki ilk dersleriniz de bununla aynı oluyor. Daha sonra güzel bir şekilde uçuşlarınıza devam ediyorsunuz. Şimdilik bize diyor ki istersen uçmaya devam et, istersen çıkabilirsin. Şöyle dışarıdan bakalım etrafa. Evet, tabii içeride olmadığım için bazı kontrolleri şu an <laughs> yapamıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir görüntü mevcut. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamı mutlaka gelecek. Hoşça kalın. Ben gidiyorum.
Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9 left.
Right at 060 degrees, 79 Alpha, Mike 712.